Ör ör doğal doğal. Merhabalar, ben Lütfiye. Şu anda arkadaşlarla birlikte, daha doğrusu kızlarımla diyeyim. <laughs> Çünkü kızlarım yaşında hepsi. Şu anda biz atkı örüyoruz. İhtiyaç sahibi çocuklara, öksüz çocuklara, yetim çocuklara. Sizlerin de desteklerini bekleriz. İnşallah evlerinizde de yapabilirsiniz. Gelip burada da örebilirsiniz. Bekleriz inşallah.
Başta yetim çocuklarımız olmak üzere ihtiyaç sahibi çocuklarımız için 1000 atkı hedefimiz var. Bu atkıları tamamlamak için ördüğünüz atkıları İstanbul Beylerbeyi'nde bulunan ofisimize getirebilir ya da toplanma noktası siz olabilirsiniz. Kendiniz örebileceğiniz gibi etrafınızdakileri de teşvik ederek bu hayra vesile olabilirsiniz. Toplamda en az 25 atkıyı birleştirebilirseniz eğer bulunduğunuz konumdan İstanbul'da gelip atkıları biz de sizden alabiliriz. Sizler de bu hayrın bir parçası olmak isterseniz bekliyoruz inşallah. Gelin bu iyilik örgüsüne bir ilmek de siz atın.